Merhaba arkadaşlar, ben Ozarox Espor takımından Sefir. Bugün PUBG Mobile Espor Türkiye kanalıyla birlikte bize sorduğunuz soruları cevaplıyoruz. Haydi o zaman gönder gelsin. Turnuvalarda oynarken en sevdiğin harita hangisi, neden? Turnuvalarda oynarken en sevdiğim harita büyük ihtimal Erangel. Daha iyi biliyoruz diğer haritalara göre ve fightlar daha kısa sürüyor yani Miramar'a göre falan bakarsak. Erangel. Takım oyununuzu özetleyecek olsan 3 kelime ile nasıl özetlersin? İlk 3 alanda 4 alanda fight'tan kaçınıyoruz. Son alanlarda agresifleşiyoruz. Oyun tarzımız bu yani. Bu aslında bir taktik değil, bu oyunumuza daha iyi geliyor. Erken fight atınca, kayıp verince oyunda mentalimiz düşüyor. Kendimizi eksik hissettiğimiz için bir tık daha çekingen oynuyoruz. Bu yüzden oyun sonu fight atmak bizim için daha iyi. Kullanıcı adının özel bir anlamı var mı? Ben tribünden gelen bir çocuğum. Benim normal adım Umut zaten biliyorsunuz. Bana tribün liderleri zamanında Sefir dedi. Sen dedi Alanya'nın sefirisin dedi. Benim adım oradan geliyor. Bu sezon PMPL'de hiç keşke dediğim bir an oldu mu? Miramar maçımız vardı. Çok iyi bir alan aldık. Swain Fehmi kardeşimize, Fehmi kilit oyuncu sensin, sakın naklanma dedim. Orada naklandı zaten, biz de öldük yani. Ortalama bir 30 puanlık maçtı. O maç 0 puanla ayrıldık. O bizim için şey oldu. Keşke dediğimiz an oldu.
Sert kayaya çarptılar.
Uf, Ozarox da burada eleniyor. Good Guys yani durdurulamıyorlar.
Takımda en çok heyecan yapan ve en çok sakin kalan oyuncular kim? Heyecan olarak kimseyi diyemiyorum ama en sakin kalan oyuncu Nox'tur büyük ihtimal. Takımdaki en eğlenceli oyuncu kim? Takımdaki en eğlenceli oyuncu büyük ihtimal benimdir. Çünkü hep pozitifim yani, pozitif enerji saçıyorum. Yani benimdir yani. Arkadaşlar bu arada Alanya'dan buralara geldik video için. Bir like atıp abone olursanız çok seviniriz. Teşekkür ederim. Alan kenarı oynamak mı yoksa alan ortası oynamak mı? Bence alan kenarı oynamak, çünkü mesela atıyorum alanı hard shift attığı zaman alan ortasındaki adamın gideceği yerler belirlidir. Ama alan kenarındaysan alanı atıyorum çok uzak bir yere attı, en uzaktan dolanabilirsin. Bence alan kenarı daha mantıklı geliyor. Takımda çok kısa sürede bu gösterdiğiniz performansı neye bağlıyorsunuz? Hırsa bağlıyorum. Bir de takımda başarıya aç oyuncular da var. Bende de mağlubiyet şeyi var yani. İki sezon PMPL'de afallamışım, bir şey yapamamışım. Üstümde çok büyük baskı var. Bir de duygusal bir insanım, kötü yorumları görüyorum. Ben hırsa bağlıyorum ya daha çok. Daha bir aylık bir takımız ama yani sanki bir yıldır oynuyormuşuz gibi hissediyorum ben. En çok hangi aracı turnuva esnasında tercih ediyorsunuz, neden? Aslında haritadan haritaya göre değişiklik gösteriyor bu. Miramar'lar 4 buggy oynamayı daha çok seviyoruz çünkü hem main'imiz uzak hem de çok dağ tepe var. Bunları aşmamız lazım. Erangel'larda çoğunluk olarak sedan tarzı alıyoruz. 2 veya 3 oyuncu, bir oyuncu işte 2 oyuncu da buggy oynuyor. Sanhok'ta zaten araba ne bulursak şükrediyoruz. Yakın fightlarda en çok hangi silah etkili oluyor? Yakın fightlarda şu an pompalılar yani. Zaten bizim takımda iki tane canavar var. Adamlar sabah akşam DBS ile S12K ile yatıp kalkıyorlar. Pompalı ya en avantajlı silah yakın temasta. Hafif makinelere göre daha avantajlı. Takımdaki uyumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Takımdaki uyumu zaten iki oyuncuyu aynı takımdan aldık. Ben zaten Nox hiç birlikte oynamadık. İki tane oyuncumuz, yani öndeki oyuncumuz uyumlu olduğu için bizlere sadece işte onlara destek çıkmamız gerekiyor. Onu da bence en iyi şekilde yaptığımızı düşünüyorum. E-spora başlamadan önce kendi hayatınızda ne yapıyordunuz? Ben okuyordum, hala okuyorum. İşte bankacılık. E-spora başlamadan önce zaten pandemide çok Büyük bir herkes e-spora atıldı. Ben zaten pandemiden önce oynuyordum bu oyunu. İlk çıktığı günden beri oynuyordum. Fakat pandemide daha da ciddiye bindim. Çünkü zaman, saatlerini falan veriyorsun. Kendini geliştiriyorsun oyunda. Bu beni e-spora itti. Evet arkadaşlar, bugünkü sorularımız bitti. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayalım. Haftaya buraya kimin gelmesini istiyorsanız bunu da yorumlarda belirtelim lütfen. Kendinize iyi bakın.